Bu videoda arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 3'ün korku sahnelerine bakacağız. Bu videoya iyi bir beğeni gelirse, yani 101 beğeni gelirse tam bir seri olarak kanalda bulabilirsiniz. Oğlum sana ne yapmışlar? Lan içine giriyor bunlar. Oğlum nasıl bir vahşettir ya bu? İçten yiyorlar çocuğu. Oğlum sana ne oldu böyle? Haydi lan kapan. Oğlum senin ağzın nasıl bir şey böyle ya? Ağzın tamamen bir mağara gibi. Hocam ne yapıyorsun? Oğlum peşimi bıraksana. Bırak hocam. Dur sen böyle. Selam. Oo dostum sen ölmemiş miydin ya? Oğlum hayalet bile peşimde. Ne yapıyorsun ufaklık? Kedicik. Oo bırak, o kaç para biliyor musun? Lan seni öldüreceğim çocuğum. Ne oldu, elektrik çarpması hoşuna gitti mi? Salak kendini yaktı ya. Tam bir geri zekalı. Yanmak hoşuna gidiyor mu? Lan denek 01 miydi bu? El veriyorsun. Oğlum ona inanma. O seni öldürür. Abi bir de tapıyor ya. Ben sonunu buldum dostum. Senin için ölüm müstahattı. Videodan korktuysanız arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.